Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın 4. bölümüyle yine sizin karşınızdayız arkadaşlar. En son arkadaşlar Barley ile oynamışız. Şimdi o zaman El Primo da sıra arkadaşlar. El Primo ile de bir maç atalım bakalım El Primo ile nasıl oynuyorum arkadaşlar. Sizce nasıl oynuyorum? Bence arkadaşlar güzel oynuyorum. Ama yine her zamanki gibi sizin görüşünüzü istiyorum arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bir şey gördüm bu arada. Bu El Primo bunları vurarak kırıyordu. Bizim bir arkadaş da vardı. Bu kırmıyor nedense. Benim El Primo'm çok mu güçsüz yoksa ya? Vurup vurup kırıyordu arkadaşlar, bizim bir arkadaşla beraber oynuyorduk. O nasıl becerdiğini anlamamıştım. Aha. Dal. Döv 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 döv. Oba. El Primo'nun gücüne kimsenin karşı gelemeyeceğini anlasın artık herkes ya. El Primo. Gücün de gücü. Gücün atası, gücün babası ya. El Primo. Ya bunlar buraya gelsin de ben bunları bir hacamat edeyim ya. Gelin ya siz ya. Ya sen baş konuşuyorsun ya. Sen baş konuşuyorsun ya. İkisini de tokatladım El Primo'yla. Bakalım bakalım. Son iki kişi kalmışsınız. Uğraştırmayın be abicim beni. Salın ben sizi döveyim hepinizi şimdi. El Primo gereksiz güçlüymüş ya sanki. Arkadaşlar değil mi? Gereksiz güçlü bir El Primo söz konusu. Bunu açtık. Bunların hemen bunları da alalım. Sıradaki karakterimiz Brock. Brock. Sıradaki karakterimiz arkadaşlar Brock'muş. Bakalım arkadaşlar Brock'la nasıl oynuyormuşuz. Brock'la arkadaşlar güzel oynuyoruz gibi. Oo, bizim takım arkadaşımız da bizimle aynı seviyedeymiş şeyde. Tamam kankam. Uzaktan uzaktan halledebildiğimiz kadarını. Halledemedi. Aa, öldüm ben. Kanka sen sakın. Ya sana boşuna mı sakın diyoruz arkadaşlar ya. Öldük arkadaşlar. Aynen. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hemen Bull'la oynayacağız o zaman. Bir el daha Bull'la atıyoruz arkadaşlar. Bull'la bir el daha atıyoruz bakalım. Bull'la atacağız yani. Ne alabilir ki en fazla arkadaşlar?
Ben direkt ortaya gireceğim arkadaşlar. Hiç uğraşmayacağım. El Primo Bulu. Bull da arkadaşlar çok güçlü. Bull da bence gereksiz güçlülerden. Çok pis vurdu. Dondum ayol. Hadi. Başarabilirsin. Kaç. Topuk. Topuk reis. Yes be. Evet. Böyle de böyle kazandık arkadaşlar. Kaç dakika olmuş? Daha 4 dakika olmuş. Daha çok var. Ender. Ne gelecek? Destansı arkadaşlar, bakalım. Ay hiç daha güzel bir şey çıkar ya. Gelmedi ya arkadaşlar. Güzel hiçbir şey gelmedi. Rock Yıldızı Colt. Bakalım. Bir daha Haydut Colt'umuz varmış arkadaşlar. Rock Yıldızı Colt arkadaşlar. Bir elde bununla atacağız. Bakalım arkadaşlar nasıl olmuş Colt'la oynayışımız. Haydi bakalım. Colt'un menzili çok uzun. Mesela bakın Nita bana vuramadan ben Nita'yı öldürdüm bile mesela. Hop, bu da öldü mesela. Bunlar benim için basitler ya bunlar. Bunlar benim için arkadaşlar easy party. Easy man, man easy man. Haydi adamım, yes be. Bununla da arkadaşlar birinci olarak bitirdik oyunu. Ve buradan Nita ile oynama şerefine nail olduk. Bakalım arkadaşlar Nita ile nasıl oynuyoruz. Arkadaşlar Nita'ya kendime güvenmiyorum. Baştan söyleyeyim. Yani ben Nita'ya da kendime güvenmiyorum. Çünkü Nita ile de pek oynadığımı söyleyemem. Daha doğrusu ben iç karakterlerle pek oynamıyorum. İçli dışlı da olmam. Arkadaşlar El Primo gelirse şu anda bizi haşet eder. Yani. Ama yaklaştırmazsak çok güzel bir şekilde avantaj bizde olur.
Şimdi istediği kadar yaklaşsın çünkü onu dodge'layacak bir oyun var. Buna yaklaşmamız lazım arkadaşlar. Uzaktan uzaktan hiçbir şekilde buna şey yapamayız. Hasar veremeyiz. Aksine o bize çok hasar verir aynen. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, böyle devam. Benim takım arkadaşım da yaşıyor arkadaşlar bu arada. Ama yaşıyor da yani, yaşamasa da iyiymiş. Üf, nasıl oynuyorum ya? Uy, ayım aldı arkadaşlar. Sadece ayım aldı bakın. Ben vurmadım. Arkadaşım vurmadı. Sadece ayım aldı. Sadece ayım. Arkadaşlar son bir elimiz kaldı. Ondan sonra bu sezon bu arkadaşlar final olacak büyük ihtimal bu oyuncu. Bu karakterle beraber final yapacağım arkadaşlar. Büyük ihtimal. O yüzden belki de başka bir videolar bulsam başka video çekerim arkadaşlar, size diyeyim yani. O yüzden arkadaşlar bu son videoda olabilir, olmayabilir. Yarınki videoya bakın arkadaşlar. Son videoda ise yarın bir tane daha şey videosu gelir. Brawl Stars, ama son video ise gelmez arkadaşlar. Boşuna uğraşmayın o yüzden. Ama yoğun istek gelirse atarım. Aha öldüm ya. Öldüm. Bizim takım arkadaşı ne yapıyor? Üf, bizim takım arkadaşı zehirlenmesi iyi. Ay arkadaşlar öldük. Neyse arkadaşlar, ben şimdi videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.